Timur'un Sevgi Sözleri.
Dizelerim gözyaşları değil, Türkçenin gülen ak dişleridir. Dizelerim boynu bükük değil, Türkçenin yerden kalkan alnıdır. En karanlık gecede bile bekler umudumun güneşi. Kimi uzak görmezdir, kimi yakın görmez. Sevgi görmezler de var, sevgi vermezler gibi. Sevginin iri güzel gözleri var. Bizler onun gözyaşları. Yaşam mengü bir ağaçtır. Bizler onun yaprakları. Birçok alışkanlık bizimle birlikte yaşar. Alışamadım ancak bir türlü alışmaya. Kimi yüz yüreğin gözgüsü olur. Kimi yürek olur yüzün görkemi. Artık yaşanmaz yeryüzünde, kaplarsa baştan başa sevgisizlik. Gök tanık, yer kanıt. Tanıktır gökyüzü ne yaparsak da. Bütün yüzleri güldürdüklerimiz, bütün o döktüğümüz kanlar için yeryüzü de bir kanıttır. Ne sen beni seni özlemekten bıktırabildin, ne de ben bezdirebildim sevilmekten seni. Ne gülüşün yüzünden eksik olsun, ne de dizelerimden yanık Türkçe. Yaktık bütün geçmiş yıllarımızı, daha bir yıl var bu yılı yakacak.
Ben 70'imde uyandım ancak çok geç geç. Siz uyanın 50'nizde, 40'ınızda, 30'unuzda. Her yönetici kendi yalakalarını yaratır. O yalakalar o yöneticiyi yok edene dek. Dinler kişileri doğru yapmaya çalışır. Kişilerse saptırtırlar bütün dilleri. Sevebilsek binde birce bu yurdu, alnından vurulup düşenlerdense. Ardınızdan ağlayıp yakarmam neye yarar? Öldüğünüz bu yurdu ben içten oyacaksam. Beyin gücü. Beyin olağanüstü bir güçtür. Onu doğru kullanabildiğince. İstesen yeryüzünü geliştirir. İstesen bırakmaz taş üstünde taş. Ne sen böyle özleyeni görmüşsün, ne de ben bunca uzun özleteni. Bu geçen yılları özlemeyen ne bilir? Ya ne bilir sevmeyen böyle özlemeyi? Ne çok istedik, ne de çok yüklendik. Gelmiştik oysa bir soluk almaya. Bu yeryüzü kalacak kuşkusuz, bizim bıraktığımız gibi. Ben giderim bu yüreğimle, gidemeyeceği yere ayaklarımın.
Timur Kocaoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Timur'un Sevgi Sözleri programını dinlediniz.